Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere bostan patlıcanlı harika bir yemek yapıyorum. Beşamel soslu ve kaşarlı harika bir e, yemek. Beşamel soslu patlıcanlı yemeğimiz için elimde bu şekilde üç adet bostan patlıcanım var. Dışını soymuyorum. Direkt kabuğunu alıp iki parmak kalınlığında doğruyorum. Bostan patlıcanlarımızı bu şekilde iki parmak kalınlığında doğruyoruz ve tuzlu suyumuzun içerisine patlıcanlarımızı atıyoruz. Acı suyunun çıkmasını sağlıyoruz. Patlıcanlarımız tuzlu suda beklerken biz de o arada tavamıza üç dört yemek kaşığı sıvı yağımızı ekleyelim. Ve üzerine üç yüz elli dört yüz gram etimi ilave ediyorum. Yemeğimizi ocağımızın üzerine alıp bunu bir pişirmeye ön işlem olarak yapalım. Etimiz bir kenarda pişerken biz de o arada soğanımızı, domatesimizi, biberimizi doğramakla başlayalım. Bu mini el doğrayıcı o kadar pratik ki sizlere de tavsiye ediyorum. Yeşil e, biberimizi ve soğanımızı doğrayıcımıza doğradık. Şimdi e, domatesimizi ve kapya biberimizi de doğrayalım. Etimiz suyunu saldı ve hafif çekti. İçerisine doğradığımız soğanımızı, biberimizi ve sarımsağımızı ilave ediyoruz. İçerisine domatesimizi ve kapya biberimizi de ilave edelim.
Etimizin üzerine bir tatlı kaşığı domates salçamızı, bir tatlı kaşığı da biber salçamızı ilave ediyorum. Ve şöyle kokusu çıkana kadar kavuralım. Etimizin üzerine bir e, çay kaşığı pul biberimizi, bir çay kaşığı kimyonumuzu, yarım çay kaşığı karabiberimizi ve tuzumuzu ilave edelim. Etimiz arka gözde kısık ayarda yavaş yavaş pişerken biz de patlıcanlarımızı kızartmaya geçelim. Tavamızın içerisine sıvı yağımızı alalım. Yağımız bayağı bir kızdı. Üzerine patlıcanlarımızı ilave edelim ve önlü arkalı kızartalım. Patlıcanlarımızı önlü arkalı kızgın yağda kızartalım. Kızaran patlıcanlarımızı ocağımızdan alalım. Kızaran patlıcanlarımızı alalım ve borcamımıza şöyle dizelim. Patlıcanlarımızın üzerine şöyle bir çatal yardımı ile bastıralım. Ve harcımızdan kaşık ile koyalım. Patlıcanlarımız bu şekilde hazır. Şimdi beşamel sosumuzu yapmaya geçelim. Beşamel sosumuz için tavamıza bir yemek kaşığı sıvı yağı alıp ocağımıza yer ocağın altını açalım. Tereyağımız eridi. İçerisine bir yemek kaşığı unumuzu ilave edip güzelce çırpıcıyla çırpalım. Unumuzun kokusu çıkana kadar kavurduk. İçerisine bir çay bardağı sütümüzü ilave edelim ve karıştıralım. Beşamel sosuna yarım çay kaşığı karabiberimizi, bir çay kaşığı da tuzumuzu ilave edelim. Beşamel sosumuz da hazır böylelikle.
Beşamel sosumuzu da patlıcanlarımızın üzerine gezdirelim. Patlıcanlarımız önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırında yaklaşık on beş dakika pişirmeye gönderebiliriz. Fırından en son çıkardıktan sonra üzerine kaşar rendesi, kaşar rendeleyip koyuyoruz. on beş dakika sürenin sonunda patlıcanlarımızı fırından çıkardık. Şimdi üzerine rendelediğim kaşar ve maydanozlarımı şöyle üzerine koyuyorum. Dilerseniz maydanoz siz koymayabilirsiniz. Patlıcanlarımızın üzerine kaşarlarımızı da rendeleyip koyduk. Şimdi tekrar fırına gönderiyoruz. beş dakika üzeri kızarınca fırınımızdan çıkarabiliriz. Patlıcan yemeğimizi fırından çıkardık. Aslında buna patlıcan demek bile yanlış olur. Çok harika bir, e, yemek oldu. Hem beşamel soslu, hem etli, hem kaşarlı harika bir yemek. Sizlere şimdi iç kısmını da göstermek istiyorum. Gerçekten harika bir yemek oldu. Sizler de mutlaka bu yemeği deneyin ve o kadar sıcak şu an. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimlerimden haberdar olmak için bildirim ziline basmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.